AP ile Mari'de sıksam acaba bir şey olur mu ya?
Fuck you.
12 tane roketim kaldı. Kamış patlatabilir miyim? Bence patlatamam.
Aa, önümde uçak var. Lazerliyorlar beni. Yok be. Lazeri nasıl kilitleyeceğim lan Burak?
Ben bilmiyorum uçakta. Kajman'daki gibidir ama herhalde gene.
Ananı.
Yunus vursana şu kamışı ya.
Oğlum vuramıyorum ki.
Ne oğlum ya, alanı vurmaya da tamam vurdu Serkan abi galiba. Demek ki iki buçuğun üstüne sıkmayacaksın. Hatta ikinin üstüne sıkmayacaksın.
Abi farklı farklı şeyler var ya. Paketler var.
Tek attı da çünkü Varsuka direkt yani.
Abi direkt alana bak. Adamlardan 4 kişi var. Direkt alana gidelim.
Direkt tek attı.
Birilerinin şey alması şart. Bizim ekipten birinin en azından bir Tigris'le oynaması şart.
Yok ya, ben Pavne'ye gireceğim abi.
Zaten.
Dur bakayım onu.
Ya oralarda bir yerde dursa.
Bana biri attı ama.
Of. Çok iyi, çok iyi. Sağdaki adamlar var. Çatıda adam var. İki kişi bile. Of. Of. Kaç kişi o?
Harbiden of.
İki.
Dur.
Roket sesleri var ya, bir yerden bir yere geçiyor.
Evet, onlar güzel.
Finally it's working.
Çok iyi.
Şu sol tarafta da bir şey var ha. Şurada bir araç var ya. Aa, şeyi çalışıyor kanka, bak bak, baktığım yerde. Sağ taraflı, biraz daha sağ tarafa at. Heh, o. Tigris.
Yes.
Sen kafana göre al, Gorgon al.
Abi bak iki kişi daha geliyor aynı yerden.
Kamış da olabilir. O da olabilir.
3 hatta 3 kişi, 4 kişi. Hay. Vurdun onu bence arada.
Gunner'a.
Evet bu kadar abi işte tertemiz.
Gunner'a attım Emo. Geç. Vurdular mı acaba?
Çok açık dur. Gidiyor bizim o adam da atacak.
Vurdum. Vallahi vurdum.
<laughs>
Tower 1.
Ja, weiter rechts. Gerade links.
Anti-Tank Launcher. Das ist ein Tower 1, sehe ich.
Ja, da.